Bağcılar'da o sokaklar sadece karnını doyursa sokakta kalacak emeklilerle değil, maalesef çetelerle, suç çeteleriyle, uyuşturucu çeteleriyle dolu. Bağcılar'da en büyük sorunlardan biri uyuşturucu. Ne maalesef çeteler bu ilçeyi sarmış durumda. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin buna bir çözümü var mı? Çünkü onlar rakiplerine darbe yapmakla, İstanbul'a, Bağcılar'a hizmet eden Ekrem Başkan'dan kurtulmak için kumpas kurmakla meşguller. Çeteler çocukları hem tetikçi hem torbacı olarak kullanıyor. Uyuşturucu kullanım yaşı on dokuzdan on altıya gerilemiş. Kayıtlara on iki yaşında uyuşturucu kullanımı dahi girmiş. Tedavi başvuruları iki kat. Uyuşturucu kaynaklı ölümler iki kat artmış. Ama AK Parti'nin beyaz Toroslar, ak Toroslar çetesi magazin peşinde koşuyor. İki popçuyla uyuşturucu, iki topçuyla bahis operasyonu yapıp kara para baronlarına dokunmadan, kara paranın izini sürmeden, kara paranın ucu iktidarın oradan geçiyorsa hiç o taraflara doğru dönmeden kendilerince algı operasyonları yapıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir ulusal seferberlik ilan edeceğimizi söyledik. Kara parayı takip edip baronların, çetelerin tepelerine çökeceğiz. Etkin mücadelede masa, aman Kuzey Irak petrolünde Erdoğanların adı geçiyor, büyük paraya dokunmayayım. Efendim İran ambargosunu deldiler, oralara karışmayayım. Büyük para hareketlerinin arkasında Venezuela'dan Çorum'a doğru gelen altınlar çıkabilir, oralı olmayayım. Damada karışmayayım, evlada dokunmayayım korkusu Türkiye'de kara parayı, kara parayı, büyük miktardaki kara parayı takipsiz bırakıyor. Etkin mücadele için masa hem özerk hem özgür bırakacağız. Yetkilerle donatacağız. Limanlarda, lojistikte, finans sisteminde gerçek bir denetim kuracağız. Sosyal politikalarla birlikte tedavi ve rehabilitasyonu sağlayacağız.
Artık kimse bu ülkenin çocuklarına musallat olmayacak. Annesinden günahsız doğan çocuk on dört sene sonunda suç makinasına dönmeyecek. Onun işlediği cinayet, onun yaktığı yürek bu ülkede anaları ağlatmayacak. Ahmet Minguzziler olmayacak. Atlaslar olmayacak. Ahmetler, Atlaslar anasının babasının yanında güvenle büyüyecek. Bunların hepsinin hesabı sorulacak. Bağcılar'dan söz veriyoruz ki çetelerin kökü kazınacak. Çetelerin kökü kazınacak. Bağcılar'ın güzel insanlarına sesleniyorum. Canım insanlarına sesleniyorum. Geçmişte AK Parti'ye, M H P'ye oy verenlere sesleniyorum. Bu ülkenin Filistin meselesi milli meselesidir. Ulusal meselesidir. Ve Filistin'de Netanyahu denen, Netanyahu denen katil yetmiş bir bin masumun canına kıymışken ona savaş kahramanı diyen Trump dünyadan barış kurulu kuruyorum diye Gazze şeridine oteller dikmeye, Gazze şeridine oteller dikmeye, Gazze şeridine kumarhaneler yapmaya, dünyanın kasino merkezi yapmaya ve orayı Filistinli kardeşlerimizden almaya niyetlenmişken bu Erdoğan, güya Filistin hassasiyeti olan Erdoğan, Trump'a susmakta, teslim olmakta, Barış Kurulu'nu desteklemekte, oraya eleman vermekte, belki utanmadan kendisi de Trump'ın yanına gitmeyi düşünmekte ve Gazze'yi satmaktadır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Bülent Ecevit'in Yaser Arafat'ın arkasında durduğu yer neresiyse tam olarak oradayız. Biz bu meydanı dolduranlar olarak Deniz Gezmiş ve arkadaşları Filistin Kurtuluş Örgütü'ne nasıl destek verdiyse tam oradayız. Biz Filistin'in dostuyuz. Trump'ın dostu değiliz. Netanyahu'ya savaş kahramanı diyen Trump'a ses çıkaramayan Erdoğan'a şunu söylüyoruz. Öyle boş boş meydanlarda çıkıp da boş boş dünya beşten büyüktür demekle olmaz. Trump'ın karşısına geçip dünya senden büyüktür demekle olur. Dünya senden büyüktür demekle.
Erdoğan'ın zamanında dostum, dostum Pedro Sanchez dediği bizim Sosyalist Enternasyonel'deki başkanımız, canım kardeşimiz, yoldaşımız Pedro Sanchez. Ben Trump'ın barış planında yokum. Filistin'in olmadığı yerde Filistin'in geleceği konuşulamaz dedi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de çizgisi Pedro Sanchez gibi Filistin'in yanında, İsrail'in karşısındadır. Erdoğan'a soruyorum. yetmiş bir bin canın katiline savaş kahramanı diyen adamdan Filistin'e ne fayda gelir? yetmiş bir bin çoğu kadın ve bebek katleden adamın sırtını sıvazlayan Trump'tan Filistin'e ne fayda gelir? O topraklara, o topraklara kumarhaneler yaptıran, beş yıldızlı oteller yaptıran, önündeki hidrokarbonlara çökmek için elli tane takla atan Trump'ın oyununa alet olmamaya, bu o heyete girmemeye, o heyete kimseyi vermemeye, Filistin'i satmamaya davet ediyorum. Filistin'i sana sattırmayacağız. Da yıllardır bizim hatalarımızla seçim kazanan, her seçimden önce de çıkıp birinci parti olmazsam siyaseti bırakırım diye caka satan biri var. Şimdi o birine soruyorum. Ey Erdoğan, hani birinci parti olmazsan bırakırdın. Ben kurultayda söz verdim. İlk seçimde partimi birinci parti yaptım. Türkiye'deki belediyelerin yüzde altmış beşini aldım. Şimdi yine söylüyorum. Girdiğim herhangi bir seçimde partim birinci parti olmazsa, partim iktidar olmazsa o dakika siyaseti bırakıyorum. Hodri meydan. Ama sen, ama sen bu seçime hep o videolar dönüyor. Birinci parti olmazsam ne işim var siyasette? İkinci parti oldun, kaybettin, hala duruyorsun. Gidip Trump'tan meşruiyet dileniyorsun. Buradan Erdoğan'a sesleniyorum. Bağcılar'dan, güya artık değil ama eski kalesinden, Bağcılar'dan sesleniyorum. Cesaretin varsa Gel öyle, gel öyle atadığın savcılarla, ayarladığın hakimlerle değil, büyük mahkemenin, büyük mahkemenin milletin huzuruna çıkalım. Buradan ilan ediyorum. Mart'ın sonunda, Mart'ın sonunda İstanbul'a ben bütün belediye meclis üyelerimi istifa ettirmeye, sen de yapacaksan, İstanbul'da tüm belediye seçimlerini yenilemeye hazırım. Benim adayım belli, Ekrem İmamoğlu. İster, ister hangisine güveniyorsan, başbakan çıkardın yendik, meclis başkanı çıkardın yendik. Bu beceriksiz, beceriksiz, boş senetçi Murat Kurum'u, mafyatik Murat'ı çıkardın yendik. Kime güveniyorsan, kime güveniyorsan, benim adayım Ekrem İmamoğlu. İster TikTokçu Hakan, ister damat, ister evlat, kimi çıkarıyorsan çıkar karşımıza, kararı İstanbul versin. Eğer seçimi sen kazanırsan biz siyaseti bırakıyoruz. Ama seçimi Ekrem Başkan kazanırsa artık yakamızdan düşün istiyoruz. Hodri meydan. Buradan telefonu versin. Yok yok. Diyor ki Erdoğan'ı arayacak diyor. Öyle, öyle bir şey yok, duyar o. Telefon açmayacağım, tarih vereceğim. Takvime bakıyorum. otuz bir, otuz, yirmi dokuz. yirmi dokuz Mart Pazar. Buradan gel televizyon. Erdoğan diyordun ya, geçen sene on dokuz Mart darbesinde diyordun ya, bir ay sonra bunlar insan içine çıkamayacak. Bak Bağcılar'dayım, on binlerin, yüz binlerin huzurundayım. Diyordun ya, birbirlerinin yüzüne bakamayacak. Bak dünyanın en güzel yüzlü insanlarının yüzüne bakıyorum.
Diyordun ya, bunlar birbirinin gözüne bakamayacak. Birbirimizin gözüne baktığımız gibi senin gözünün içine bakıyorum ve diyorum ki var mısın? yirmi dokuz Mart Pazar günü İstanbul'da bütün İstanbullunun huzurunda büyük mahkeme kurulsun. Ekrem İmamoğlu adayımdır. Karşısına istediğini bulursun. Biz yenersek erken seçim geliyor. Sen yenersen ben siyaseti bırakıyorum. Hodri meydan, var mısın? Var mısın? Korkak, var mısın? Çık karşımıza. Öyle masum insanlara iftira atmakla olmaz. Korkma, cesaretin varsa yirmi dokuz Mart'ta çık karşımıza. Çok cesaretin varsa erken seçim yaparsın. Yoksa İstanbullu kararı versin. Hodri meydan.